Bugün arkadaşlar Draw Stickman Epic 2 Draw Bellow baştan sona bitireceğim. Arkadaşlar en baştan başladım. Sınamayı atladım uzun süreyi. Hadi bakalım. Zaten ölümsüzüm. Bana kalp malp yaramaz. Ölümsüzüm. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Orada fare var diyor gittim. Zaten dibinde var. Öldür lan yiyorsa. Ölümsüzüm. Cömbülüm. Sen de gel. Gel. Kaşınıyorsunuz hepiniz de. Şöyle bir öldür. Karşı fırlayayım kalbe. Kalbimiz sıfır. Sıfır. Gidelim. Hepinizi yenerim. İkinizden de geçerim. Gel buraya küçük fare, seni küçük fare. Çabuk kardeşim, sıkıldım ben burada. Niye ben hep dipten gidiyorum lan? Geri kalanlar açık. Abicim uğraşamayacağım sizle ben. Ben sizle uğraşamam. Önemli işlerim var. Aa, iki ayağımı da kramp tuttu ya. Misak. Bu niye? Köprüyü açmak için mi? Kalp var ama kalp almayacağım. Bana kalp yaramaz. Kalp yaramaz. Kapıda baramaz. Abi ya ayağıma kramp girmedi. Ayağım neydi lan şunun ismi, neyse ne boksu neyse artık. Let's go baby. Aşağıdan gideceğim. Lan sal beni. Aşağıdan gidiyorum. Kimse beni öldüremiyor. Bir şey soracağım abi. Zaten ben de şey karakter değil mi? Ink işte yağların içinde gezen bir karakter değil mi? Ölümsüz olması normal, doğal bir hareket. Kalem var mı lan? Kalem yok lan. Aşağıdan gideceğim o zaman. İnşallah güzel kalemler vardır. Güzel kalem isteriz, hakkımızı isteriz. Güzel kalem, güzel kalem, kalem. Kalp. Ölümsüz lan bir de bunlar. Bir de bunlar ölümsüz olduğu için yüzüm soruyor ya. Ölümsüzler ya. Şerefsizler. Şurası varmış. Bura var ama burası da şeyli. Gerekiyor kalem. İp kalemi gerekiyor. İp bak. Oy. Hani vardı lan burada kapı? Aşağıda mı kaldı? Hani kapı lan? Kapı yok. He, kapı yok. <laughs> Kapı yok. Sanırsam şu makineyi açınca kapı şey yapıyor. Ben şimdi bunu yollasam buraya gidecek. Orayı yollasan yine oraya gidecek. Pek bir şey değişmiyormuş, gidelim. <laughs> Boştan yere girdim ya, yemin ediyorum. Ne yapıyorsunuz la? Bugün gerekirse 5 bölüm, gerekirse 100 bölüm çekeceğim. Bugün bitireceğim oğlum. Bundan sonra da Brawl Stars. Let's go. Nerede lan kalem lazım? Abi kalem lazım ya. Tek şuradan gitmemişim. Demek ki orada kalemimiz.
İp kalemi. Aa, bir dakika durun. Net montajda için almışımdır. Şu canavarı tanıyan var mı? Çünkü şu canavarı bilen çok ama çok az kişi var. Ben de biliyorum. Videonun sonunda söyleyeceğim. Montajda gösteriyorum bunu rahatça. Bu canavarı bilen var mı arkadaşlar? Bu canavar çünkü oldlar için bir canavardır. Çok eski oyuncular için bir canavardır bu. Ben de eski oyuncu olduğum için biliyorum o canavarın ne olduğunu. Bileniniz var mıdır? Ama abi hep o canavarı görünce ya eskiler aklıma geliyor diye üzülüyorum. Ya o şiraf atlayamıyordu adam akıllı, fıçık yapıyor kadar. Yalnız harbi o canavarı tanımak imkansızın da imkansızı. Tabi stickmanciler için kolay. Ama kaliteli oyun seviyorsanız sizin için zor. Kaliteli oyunlar yani Stickman'in çok kaliteli oyunlarını severseniz biraz sıkıntı bulmanız. Çünkü o canavarı gören yani nasıl söyleyeyim lan ben bunu şimdi? Oğlum canım yok zaten, ne vurayım? Ya bu kapı da kilitli. Ya abicim kilitli olmayan bir kapı yok mu burada acaba? Aha buldum. Yuppi. Yuppi. Canavar adam. İnşallah burada kalem vardır. Ya. Buradan da gidilmiyor, kapalı. En azından şuralar var. Lan <laughs> ikişer ikişer double atlayış. Double atlayış gösteriyorlar. Lan git bak. Öldürmek zorunda kalacağım. İstemiyorum da öldürmek adamları. Yes. Ne kalemi varmış lan. İnşallah güzel düşündüğüm kalem. Nerede abim kalem? Kalem ne? Kalem nerede kalem? Abim kalemim nerede benim? Kalem. Aa çıktı. Yuppi. İp kalemi. İp kalemi. Bunun normal ismi Türkçe çevirirsek kablo. İp yani şey kablosu. İşte o TNT'leri patlatmak için bir kablo ama ben buna ip kalemi diyorum. İp kalemi. Neyse gidelim. Ya abicim şu kalbi alacak mıyım illa ya? Alacağım. Öl lan şirafsız. Zaten canım sonsuz. Niye kalp alıyorsam? Baksana içinde geziyorum bildiğin lan. Yavaşlamadan içinde geziyorum. Bu arada ben böyle yaparak içinde geziyorum. Baksanıza. Oğlum bildiğin içinde geziyorum lan. Hızlı koşuyorum. <laughs> İçinde hızlı koşan ben. Neyse ip kalemimizle şimdi madenlere mineriz artık gideceğiz. Arkadaşlar çıkar mısınız? Çıkar mısınız bakın kızdırmayın beni.
Psst, ne yapıyorsun? Stickman. Stickman diyecektim, bir ara durdum nedense. Stickman. Stickman. Ay logoları niye var lan? Ay. Her neyse. Evet, gidelim. Ve cumbulluk. İşte bunu seviyorum ya. Bu adam gibi bir alet ya. <laughs> Bas şuna. Adam gibi bir aletim var artık benim. De ben orayı nasıl patlatacağım? Evet, tamam. Çok seviyorum ben bu kalemi ya. Bomba işlerinde. Çok güzel oluyor. Şu kenarda patlatak da uğraşmayak geçmek. Yahu. Hele şükür. Allah'tan hocalar bugün ödev vermedi de direkt yapabiliyorum şimdi. <laughs> Evet, şu an kazıya bakın. Ekran titredi. Titredi ne? Ha, titredi. Evet, geldik. Açıl susam açıl kapı adam. Evet, küçük bir oda. Yine şuradan. Ve şöyle çek. Abi şu kalkanlı küçük şeylerden nefret ediyorum. Hem ölümsüz. Ölümsüz, benim gibi ölümsüz. Bana çekmiş. Niye bana çektin? Biraz dayına çek. Oğluna çek azıcık. Gerçi oğul babaya çeker ama. Garip oldu. Hey. Let's go. Bakın. Kapatamıyorum kapıyı. Burada ne var? Kuru kafa işareti var. Boss var sanırsam. Boss gel lan yiyorsa VS'ye. Şu ne lan? Titriyor koca kaya. Yiyorsa dev boss benimle VS'ye girsin hadi. Benimle VS'ye giremez ki. Lan. Bir şey vurdum. Aha, bir şey vuruyorum lan. Lan. Ana. Bir şey vuruyorum. Gel lan koca yürek. Koca şirafsız. Dur lan gel. Gel hadi adam akıllı vs. Çık oradan. Kalp alınca hemen geldi bak. Kalbi gördün. Neden kalbe vs'ye giriyorum seni şirafsız. Elinle vurmaya cesaretin yok mu senin? Kalplerim full. Burada niye şey? Ha, burada da kalp var ama gidemiyorum. Kapıyı açtık. Gidelim. Girdim.
Ya burada kalem var ve boss var. İkisinde var. Hadi abim, hadi abi. Niye ben buradan gidiyorum direkt? Aa, yağmur, yağmur. Haydi. Boss'tan vs mi gireceğim ben illa ya? Kapıyı kapattın arkamdan. İlla burası. Bu ağaçları ben büyütemem ki ha. Ağaç kalemim yok. <laughs> Ondan böyle gitmeliyim. İlk ağaç kalemini alacaktım ben. Bu ne la? Çalı adam mı? <laughs> Gel lan VS'ye. Senden korkan senin gibi olsun. Tamam mı abim benim? Senden korkan senin gibi olsun. Senden korkan senin gibi olsun derken. Aa işte bu halinle senin gibi olsun. <laughs> Aa işte böyle olsun senden korkan. Böyle olsun işte sen. Dur lan, bunu büyütsem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Canavarı büyütüyorum, hiçbir şey olmuyor. Gel şunu yok et. Hadi bakalım küçük çalı. Hadi küçük çalı. Tiplere bak. <laughs> Şu kafasındakinin tipine baksana. Ay, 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 sanki masaj yapıyor. Annelerini çıkarttılar. Kalpçikler saçtılar. Hepsi dans ediyor. Çok mutlusunuz ama size ben bir dalıp yiyesim geliyor ama. Nereden bileyim ben de artık.